Korona kaybıyla ilgili bir problem daha çözeceğiz. Problemimiz şu şekilde. dört yüz kilovoltluk üç fazlı üç yüz kilometre uzunluğundaki bir enerji iletim hattı. Aynı zamanda verilenleri de hemen problemi okurken verilenleri de yazarak gidelim. dört yüz kilovoltluk dediği için U dört yüz kilovolt, üç yüz kilometre uzunluğunda bir enerji iletim hattında çapı yirmi sekiz milimetre. R yarıçapı yirmi sekiz, özür dilerim, çap yirmi sekiz milimetre olduğuna göre R yarıçapı yirmi sekiz bölü iki on dört milimetre, onu da bir nokta dört santimetre olarak alalım. elli dört damarlı çelik özlü alüminyum iletken. Hat boyunca ortalama hava basıncı yedi yüz elli milimetre civa. Bunu P ile gösteriyorduk. Hava sıcaklığı yirmi santigrat derece. T bir diyelim. İletken yüzey sıcaklığı yetmiş beş santigrat derece. Buna da T iki dedik. İletkenler arası geometrik uzaklık on iki metre. İletkenler arası geometrik uzaklık G M D ile gösterdiğimiz geometrik ortalama açıklık ya da geometrik ortalama mesafedir. on iki metre verilmiş veya bin iki yüz santimetre. Ve iletkenin yüzey pürüzlülük katsayısı sıfır nokta doksan sekizdir. M değeri sıfır nokta doksan sekiz. Frekansı elli hertz alarak. A şıkkı pike göre korona başlangıç gerilimini ve korona gerilimini hesaplayınız. Şimdi daha önce pike ilişkin formülleri vermiştik. Kayıpları nasıl hesaplayacağımızla ilgili bir örnek de yapmıştık. Ona benzer bir şekilde korona başlangıç gerilimi yani U sıfır hesaplayacağız. Çarpma suretiyle iyonizasyonun başladığı gerilimi aynı zamanda korona başlangıç gerilimi diyoruz. Ve U K ile gösterdiğimiz korona gerilimini hesaplayacağız. Şimdi önce elli dört damarlı çelik özlü alüminyum iletken dediği için burada verilen R yarıçapını doğrudan doğruya kullanmayacağız. elli dört damarlı çelik özlü alüminyum iletken için bir katsayımız vardı. Bu katsayıyı da bir tablodan buluyorduk. Hemen tablomuza bakalım. elli dört damarlı çelik özlü alüminyum iletken diyor. Çelik özlü alüminyum iletkenlerin tablosu tablo iki idi. Ve elli dört damarlı yani elli dört telli iki katlı elli dört telli iletken. Bunun için gerekli katsayımız R üssü eşit K çarpı R bağıntısındaki K katsayısını demek ki sıfır virgül sekiz yüz on olarak tablodan alıyoruz. Tekrar problemimize dönelim.
elli dört damarlı çelik özlü alüminyum iletken için sıfır seksen biri aldık. Dolayısıyla geometrik ortalama yarıçapı R üssü ya da G M R'yi sıfır seksen bir çarpı R'den hesaplıyoruz. Yarıçapımız bir nokta dört santimetre idi. sıfır seksen bir ile çarpımı bir virgül yüz otuz dört santimetre. Artık bundan sonraki hesaplamalarda R'yi hiç kullanmayacağız. Bunun yerine geometrik ortalama yarıçapı, yani hep bir virgül yüz otuz dört santimetreyi kullanacağız. Önce bağıl hava yoğunluğunu hesaplayalım. Delta sıfır üç yüz doksan iki P bölü T'ye eşitti. P değeri yedi yüz elli milimetre civa olarak verilmiş. Buradaki T'yi Kelvin olarak alıyorduk. Dolayısıyla ve pike göre hesap yaparken ortam sıcaklığını alıyoruz. O yüzden yirmi santigrat dereceyi Kelvin'e çevirdik ve bağıl hava yoğunluğunu bulduk. Buradaki verilen ikinci sıcaklık değerini bu örnekte kullanmıyoruz. Ancak Peterson'a göre hesap yapmamız istenseydi buradaki T yerine yirmi değil yetmiş beşi alacaktık. Çünkü Pik ortam sıcaklığına göre işlem yaparken Peterson ise iletken yüzeyi sıcaklığına göre işlem yapmaktadır. O yüzden pike göre hesap yaparken ortam sıcaklığı ya da çevre sıcaklığını, Peterson'a göre hesap yaparken ise ortam sıcaklığını kullanacağız. Ama burada sadece pike göre hesaplamamız isteniyor. Evet, yine pike göre korona başlangıç gerilimi ya da çarpma suretiyle iyonizasyonun başladığı gerilimi şu eşitlikte buluyorduk. Yine Peterson'a göre hesap yaparken sadece farklı olan şuradaki delta üzeri iki bölü üç değeri vardı. Evet, burada verilenleri yerine koyarak pürüzlük katsayısı sıfır nokta doksan sekiz verilmiş. Evet, buradaki artık R yerine az önce söylediğim gibi geometrik ortalama yarıçapı kullanıyoruz. bir nokta yüz otuz dört santimetre. Delta değerini bir virgül sıfır sıfır otuz dört olarak bulduk. Evet, ln A bölü R. R yerine zaten yine G M R'yi kullanıyoruz. Buradaki A ile gösterdiğimiz değer de geometrik ortalama mesafedir. Yani G M D değerini kullanacağız. O da bin iki yüz santimetre olarak verilmiş. Dolayısıyla buradan U sıfır gerilimini iki yüz seksen beş kilovolt olarak buluyoruz. Korona gerilimi ne hesaplamak için U K ile gösterdiğimiz korona gerilimi ile U sıfır gerilimi arasındaki ilişkiyi de daha önce vermiştik. Dolayısıyla buradan değerleri yine yerine koyarak U sıfır iki yüz seksen beş kilovolt, Pürüzlük katsayısı, bağıl hava yoğunluğu ve geometrik ortalama yarıçap değerlerini yerine koyarak buradan da korona gerilimini üç yüz elli dokuz kilovolt olarak buluyoruz. Böylelikle A şıkkını tamamlamış olduk. B şıkkına gelelim. Pike göre toplam korona kaybını hesaplayınız. Burada da pik tarafından verilmiş olan ampirik bir formülümüz vardı. Doğrudan doğruya o formülü yazarak korona kaybını hesaplayabiliriz. Yine değerleri yerine koyuyoruz. Delta değerini hesaplamıştık. Frekansımız elli hertz olarak verilmiş. G M R bir virgül yüz otuz dört hesaplamıştık. Yine buradaki A değeri G M'dedir. O da bin iki yüz santimetre. Evet, U gerilimi dört yüz kilovolt olarak verilmişti. U sıfır değerini de biz az önce iki yüz seksen beş kilovolt olarak hesapladık. U sıfır yerine de iki yüz seksen beş kilovolt koyup hesaplamamızı yaptığımız zaman bu eşitliğin sonundaki birim kilowatt bölü kilometre olarak çıkar. Dolayısıyla pike göre bu hattın bir kilometresindeki kayıp güç yetmiş üç virgül yirmi üç kilowattmış. Dolayısıyla toplam kayıp gücü için hattın toplam uzunluğu üç yüz kilometreye idi. Bunu üç yüz ile çarparsak yaklaşık olarak pike göre yirmi iki megawattlık bir kayıp söz konusuymuş. C şıkkı aynı hatta tekil hat yerine kısmi iletkenler arası açıklığı yirmi dört buçuk santimetre olan dörtlü demet iletken kullanılması durumunda korona başlangıç gerilimini ve korona gerilimini hesaplayınız. Şimdi tekil hat yerine dörtlü demet iletken kullanacağız. Kısmi iletkenler arası açıklık dediğimiz bir demet iletkendeki komşu iki iletken arasındaki mesafedir. yirmi dört buçuk santimetre. Ve biz bunu geçen dersimizde eşitlikleri verirken büyük S ile göstermiştik. Dolayısıyla S verilmiş yirmi dört buçuk santimetre. Dörtlü demet iletken olduğu için de n kat sayısını dört alıyoruz. Dörtlü demet iletken için formülde kullanacağımız bir K kat sayısı vardı. Onu da hemen tablo dörtten bakarsak demetteki iletken sayısına bağlı K sabitlerinde dörtlü demet iletken için K değerini iki virgül on iki alıyoruz. Evet, K'yı da iki virgül on iki aldık. Yine dediğim gibi daha önce verdiğimiz bazı eşitlikler vardı. Buna göre demet dairesinin yarıçapı A'yı S bölü iki sinüs pi bölü n'den hesaplıyorduk. S değeri yirmi dört buçuk santimetre olarak verilmiş.
Dörtlü demet iletken olduğu için de N değerini dört alıyoruz. Dolayısıyla buradan demet dairesinin yarıçapı on yedi nokta otuz iki santimetre. Bunu bulmamızın nedeni demet iletken için geometrik ortalama yarıçap yani G M R D değerinde demet dairesinin yarıçapını da bilmemiz gerekiyordu. Buradan G M R D değerini değerleri yerine koyarak parantez üzeri bir bölü n olduğu için bunu dördüncü dereceden kök içerisinde yazabiliriz. N dört. G M R'yi az önceki ışıkta hesaplamıştık bir virgül yüz otuz dört. A'yı on yedi nokta otuz iki santimetre bulduk. Üzeri dört eksi bir. Bu işlemi yaparsanız G M R D demet iletken için G M R geometrik ortalama yarıçapı on iki virgül otuz dokuz santimetre olarak buluruz. Şimdi demet iletkenlerde korona gerilimini yani U K'yı veren yine hazır bir eşitliğimiz vardı. Şu eşitlikte yine değerleri yerine koyalım. Kök üç, N yerine dört yazdık. R dediğimiz G M R değeridir bir nokta yüz otuz dört. Büyük S yirmi dört buçuk santimetre olarak verilmiş. Yine S'i altta da yazdık. K'yı tablo dörtten iki virgül on iki seçmiştik. Yine R yerine G M R değerini koyuyoruz. Dikkat edin, demet iletkendeki bu ilgili formülde G M R demeti sadece şu kısımda kullanıyoruz. Diğerleri R yani bizim bulduğumuz G M R değeri. E sıfırın değeri yirmi bir nokta iki kilovolt bölü santimetre idi. Pürüzlük katsayısı sıfır nokta doksan sekiz ve deltayı da bir virgül sıfır sıfır otuz dört olarak bulmuştuk. Yine R ve yani G M R ve delta değerlerini burada da yerine koyduk. Çarpı ln G M D değerimiz bin iki yüz santimetre idi. Soruda verilmişti bu. Ve G M R demet için G M R değerini de on iki nokta otuz dokuz santimetre olarak bulduk. Buradan korona gerilimini sekiz yüz üç kilovolt olarak hesaplıyoruz. Bir de korona başlangıç gerilimini istiyordu. U K ile U sıfır arasındaki eşitlikten faydalanarak U K'yı şu eşitlik yardımıyla hesaplayabiliriz. Yine değerleri yerine koyarak U K'yı biz sekiz yüz üç kilovolt bulmuştuk. M delta G M R değerlerini de yerine koyarsak U sıfır değeri altı yüz otuz yedi kilovolt olarak bulunacaktır. Doğal olarak U sıfır ile gösterdiğimiz korona başlangıç gerilimi korona geriliminden evet daha küçük olmak zorundadır ve daha küçük olduğunu da gördük. Son şıkkımız D şıkkı, dörtlü demet iletken kullanılması durumunda pik formülüne göre korona kaybını hesaplayarak bu, bu kaybın tekil iletken kullanılması durumundaki kayba göre yüzde değişimini bulunuz. Şimdi biz B şıkkında tekil iletken kullanılması durumu için pike göre toplam korona kaybını yaklaşık yirmi iki megawatt olarak hesaplamıştık. Peki dörtlü demet iletken kullandığımız zaman korona kaybı ne kadardır? Yine pik formülüne göre bunu hesaplayabiliriz. Ancak öncelikle korona kaybı oluşup oluşmadığına bakmamız lazım. Şimdi hattımızın işletme gerilimi dört yüz kilovolt ve tekil iletken kullanılması durumunda biz U sıfır değerini iki yüz seksen beş kilovolt bulmuştuk. Yani çarpma suretiyle iyonizasyonun başladığı gerilim veya korona başlangıç gerilimi iki yüz seksen beş kilovolt. Yani iki yüz seksen beş kilovoltta korona başlıyor. Zaten gerilimimiz dört yüz kilovolt. Dolayısıyla burada korona olayı var ve zaten o yüzden yirmi iki megawattlık bir kayıp söz konusu. Ancak dörtlü demet iletken kullandığımız zaman U sıfır gerilimini, yani çarpma suretiyle iyonizasyonun başladığı gerilim ya da korona başlangıç gerilimini altı yüz otuz yedi kilovolt bulduk. Bizim işletme gerilimimiz dört yüz kilovolt. Ama korona altı yüz otuz yedi kilovoltta başlıyor. dört yüz kilovoltun yüzde yirmi aşırı gerilim durumunda bile altı yüz otuz yedi kilovolt değerine ulaşması mümkün değil. O yüzden dörtlü demet iletken kullanarak biz korona başlangıç gerilimini altı yüz otuz yedi kilovolta yükseltiyoruz. Böylelikle bu sistem geriliminden büyük olduğu için bu durumda korona olayı meydana gelmeyecek ve dolayısıyla korona kaybı oluşmayacaktır. Çünkü bu hatta bir korona olayının başlayabilmesi için işletme geriliminin en az altı yüz otuz yedi kilovolt olması gerekiyor. Dolayısıyla dörtlü demet iletken kullanılması durumunda korona oluşmaz diyoruz. Hoşça kalın.